Şu an gerçekleştirmekte olduğumuz genişletilmiş ilçe danışma meclisi toplantıları dava ve yol arkadaşlığını güçlendiren en önemli toplantılardır. Ve yine bu danışma meclisi toplantılarımız köy ve mahalle başkanlarımızdan, belde başkanlarımızdan, meclis üyelerimizden, ilçe başkanlıklarımıza, il başkanlığımızdan vekillerimize ve genel merkezimize uzanan en güçlü istişare kanallarımızdan biridir. Bu toplantılar ile sokaklarımızı görür, mahallelerimizi duyar, ilçelerimizi konuşur, ilimize ayna tutarız. Bu dönemde vefa, samimiyet, tevazu, gayret, ortak akıl, istişare, katılımcı siyaset anlayışıyla bu kutlu davada yol alan, dinlenmeden durmak yok, yola devam anlayışıyla çalışmaya da devam edeceğiz. Çünkü AK Parti'nin davası Türkiye'nin davasıdır. Sadece bir siyasi parti değiliz. 11 milyonluk teşkilatımızla gönüllüler ordusuyuz. Yalanlarla AK Parti'mizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Her türlü yalan konuşuluyor malumunuz. O zaman bizim yapmamız gereken hakikat ülke ne olursa olsun noktasına savrulmuş durumda. Bilhassa teşkilat olarak kendimizi zinde ve dinç tutmalıyız. Birliğinin, dirliğinin, düzeninin, güveninin, istikrarın büyümesinin kalıcı olmasını sağlamaktır. Yarınlarımıza daha rağmen ekip arkadaşlarımız ile birlikte elimizden gelenin fazlasını yapmak suretiyle görevlerimizin başındaydık. İl Başkanımız Hüseyin Ceylan Ulçay kaptanlığında arasındaydık. Gençlik ve kadın kollarımız ile beraber bize ulaşan ya da birebir aramak suretiyle sıkıntılarını halkımızla iç içe sahada aktif olarak çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Yeni üye çalışmalarımız ve mevcut üyelerimize yönelik talep getiriyoruz. Özellikle 2023 seçimlerine yönelik sandık bazlı çalışma modelimizin hazırlıklarını tamamladık. Mahallede bulunduk ve bulunmaya da devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki 3 ay içerisinde bu istişareleri yerinde
Batıya doğru gelişiyor. Zaten bu gelişim normal olarak algılanıyor. Ekmen Belediyesi 1991 yılında kuruldu. Biz 2004 yılında iktidara geldik. Allah nasip etti. Arada 13 yıllık zaman var. Afyon'dan Özdilek'e giderken sağ tarafta bak şöyle baktığımız zaman bir Batı Anadolu Vagon Fabrikası sahası diye bir yer ayrılmış. Onun hemen yanında dershanenin Burla'nın olduğu, şimdi müze olan yer var. Arkasından sivil savunmanın barakaları, yok efendim bölge trafik müdürlüğü, emniyetin şeyi, bugün Afyon İncisi, pırlantası denilen yerde bunlar vardı. Öncelikle 1952 yılında kadastro gelmiş, varlık vergisinden dolayı bütün hazine arazileri köy tüzel kişiliği yerine Milli Emlak'a verilmiş, vergiden kaçılırsa. Dolayısıyla belediyenin bir metrekare arsası yok, bir tane de dükkanı yoktu şeyin. Şu anda otogara giden yolun sağında ve solunda biz dedik ki buralar verimsiz araziler, gereğini tabir ettim tuzlu topraklar, buraları imara açalım dedik. Milli Emlak'tan talepte bulunduk. O günkü fiyatta 18 lira fiyat belirlediler. Bugün oralar 1500 liraya çıktı.
İhtilalinden itibaren devrim diye rahmetli Menderes ve arkadaşlarının idamını kutlayan bir deni zihniyettir. Bu zihniyet bugün aynı mantıkta, aynı tavır ve davranışlardır. Allah korusun, maazallah, ellerine imkan geçse Menderes'e yaptıklarını Sayın Cumhurbaşkanımız da bizlere de yapmaktan zerre miktarı gözlerini kırpmazlar bunlar. Bu kadar kin ve nefretle bakıyorlar. Bu kadar insanlara ve bizim gibi muhafazakar, dindar insanlara karşı nefret dolular. Lütfen sosyal medya hesaplarına bir bakın bu insanların nasıl bir kin ve nefretle dolduğunu. O nedenle birbirimize daha fazla sahip çıkmak zorundayız.
Bir doğum sancısı, bu sancıdan sonrasını inşallah güzel günleri, ülkemizin sıçradığı günleri hep birlikte göreceğiz. Biraz daha sabredelim ve bu söylemlerle ilgili mutlaka olumsuz söylemler de olacak. Bunlarla ilgili araştırmalar yaparak ilgili başkanlarımıza, bizlere, yine teşkilatımızın değerli temsilci görevlilerine konuyla alakalı bilgileri soralım. Biz de tabii ki bu danışma toplantılarımızı, istişare toplantılarımızı inşallah daha sık yaparak bu eksikliğimizi diyelim veya bilgi eksikliği anlamında, bilgilenme anlamında eğitimlerimizi daha da artıralım. Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz her dediğim biz de inşallah 2023 seçimleri öncesinde bu 2022'de yapılacak olan yatırımlarla Sayın Milletvekilimiz de bahsettiği gibi her alanda, farklı alanlarda dünya rekorları kırıyoruz. Yapmış olduğumuz ithalatlar aslında dünyaya yapacağımız ihracatlar için yapılan ithalatlar. Burada tabii ki iç piyasada ister istemez bir fiyat anlamında dengesizlikler oluşabiliyor. Bunların da ülkemize girecek olan dövizlerle inşallah hepsinin telafisi yapılacak. Değerli dava arkadaşlarım, önümüzdeki 2023 seçimlerine şu an Zillet İttifakı bu yapmış olunan ihracatlara ve yapmış olunan çalışmalardan dolayı şu an bize saldırmaya başladı. Sadece Zillet İttifakı değil, ABD ve Batı Zillet İttifakı'na büyük destek veriyor. İttifak da sessizliğe gömülerek bunların yapmış olduğu destekleri kabul ediyor. Bu yüzden her türlü entrikayı çevirecekleri için 2023 seçimlerine hep birlikte daha güçlü bir şekilde çalışmamız lazım. Birlik beraberlik içerisinde kapı kapı dolaşarak sandık bazı çalışmalarımız yapmamız gerekiyor. Gerçekten bizler çok güçlü teşkilatız, çok dinç. Biliyorsunuz bu aramızda değerli Merkez İlçe Kurucu Başkanımız, Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz de var. Onların da desteğiyle, onların da gayretleriyle, yine milletvekillerimizin gayretleriyle inşallah 2023 seçimlerini hep birlikte başaracağız, hep birlikte atlatacağız. Çünkü biz çok zor seçimler atlattık. Çok problemli, sıkıntılı seçimler atlattık. 15 Temmuz darbelerini atlattık. İnşallah bu seçimleri de hep birlikte atlatacağız.
Ben bugünden inşallah bu çalışmalarımızı başlatmamızı hepinizden rica ediyorum. Yine değerli milletvekilimiz dün bahsetti. Kılıçdaroğlu'nun saçmalıkları, Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu ülkemizi kaosa, bunalıma ve devletimizin çalışanları, memurları, öğretmenler, avukatlar, valiler, hakimler artık her neyse tüm çalışanları yapmış olduğu söylemleri ülkemizin gelişmesini istememesi ve diğer dış güçlerin söylemlerini, yani dış güçlerin emirlerine hareket ederek bu söylemleri söylüyor. Ülkemizi, milletimizi, bu geleceğimizi bu kadar kaosa, sıkıntıya ve ihanet etmenin hiçbir şekilde açıklaması olamaz. İnşallah 2023 seçimlerinde buradaki abilerimiz ve yine Afyonkarahisar olarak bizler bunun cevabını hep birlikte vereceğiz. Biz Kılıçdaroğlu'na ve dış güçlere inşallah hep birlikte Afyonkarahisar'dan bu teşkilatlarımızla birlikte inşallah hep birlikte dur diyeceğiz. Bunun sözünü inşallah şimdiden sizlerden alalım. Bunun sözünü veriyor muyuz? Bizim başımızda olduğu sürece bunların hepsi gelip geçici. Rabbim inşallah başta Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, milletvekillerimize, tüm teşkilatlarımıza güç kuvvet versin. Bu kandil hürmetine tekrar ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
İl koordinatörü olarak tensip buyurduklarında tabii ki çok sevindik. Çünkü Denizli, Afyon demek kardeş şehirler demek. İşte Dazkırı gibi birçok sınırdaki ilçelerimiz belki birçok ihtiyaçları için ilimize de geliyorlar. Onları da misafir ediyoruz. Bizim Denizli'de de tabii Afyon gibi mermercilerimiz bir ticari ilişki gelişmiş durumda. Afyon'a hep gıptayla baktığımız şehirlerden biridir. Çünkü değerli Bakanımız Veysel Eroğlu'nun Denizli'ye de birçok hizmetleri bulunmuştur. Kendisinden Allah razı olsun. Bugün burada olmasa da ona da çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Yurdunuseven milletvekilimizle birlikte aynı dönem il başkanlığı yaptığımız çok değerli bir kardeşimiz. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis çalışmalarıyla Afyon'u en güzel şekilde temsil ediyor. Hülasa bu birlikteliğimizi inşallah bugün burada başlattığımız bu güzel toplantıyı bundan sonra merkez ilçemizin işte mahallelerinde, diğer ilçelerimizde, sandık bazlı çalışmamızda her sandıktaki o 300 seçmenin içindeki üye kardeşlerimizle yapıncaya kadar adım adım devam ettireceğiz. Bunun için önümüzde seçimlere 1,5 sene vaktimiz var. Biliyorsunuz 3 ay kala yapılan çalışma seçim çalışması değildir. O sadece ziyarettir. Seçmen de der ki seçim var diye geldiniz der. Bizim işte o yüzden şu önümüzdeki bir yılı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Sizlerden ricamız, değerli il başkanım da bahsetti. İnşallah bu planladığımız çalışmaları Sayın Cumhurbaşkanımızın isteği doğrultusunda her sandıkta en az 9 kişi, 3 ana kademe, kadın ve gençlik kollarından olmak üzere o seçmenleri tek tek zimmetlediğimiz, Afyon'daki bütün hanelerin kapısını tek tek çalıp gönüllere girdiğimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde değerli vekillerimizin bu paylaştığı bilgileri aktardığımız çalışmalara hep birlikte inşallah Rabbim yapmayı nasip eylesin.